Futbol ve Ötesi'nden herkese merhaba. Avrupa Günlüğü'ne hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Tottenham maçına dair yorumlarımızı sizinle paylaşacağız. Her zaman olduğu gibi karşımda yine Berk Bekgöz var. Berk, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? Bence çok iyisindir.
<laughs>
Galatasaray 3-2'lik bir zaferle Tottenham'a karşı gerçekten sahada neredeyse bütün istediklerini yapar görüntüdeydi benim gördüğüm kadarıyla. Senden de tabii detaylı bir değerlendirme istiyorum. İlk başta genelden özele doğru gidelim, sıralayalım. Genel performans değerlendirmeni alalım.
Evet, tahmin ettiğim gibi iyiyim. Çünkü keyifli bir oyun seyrettik hem de ve önemli de bir galibiyet aldı Galatasaray. Genel bir değerlendirme aslında birazcık geriden gireceğim. İlk 11'lerin başlandığı andan itibaren hani onun da evvelinde zaten aslında beklediğim seviyede bir tempoda başladı karşılaşma. Çünkü artık Galatasaray oyun ezberine alıştırdı bizi. Bir yerde bunu bekliyorsun aslında. O boğucu presi, o ön alan baskısını göreceğimizi zaten biliyorduk. Ama hani ilk 11'ler açıklanınca da vaat ettiği şey açıkçası çok cesur ve açık alan oyunuydu. Bunu göreceğimizi zaten biliyorduk. Ancak hani benim burada dikkat çekmek istediğim başka bir nokta var. Aslında topun Tottenham'da olduğunda Galatasaray'ın ne yaptığıyla ilgili. Topun olduğu yer bizim için pozisyon şiarını iliklerine kadar işlemiş bir Galatasaray vardı karşımızda. O yüzden zaten Marshall formumu giydim birazcık o dönemleri anımsattığı için bana. Gerçekten yani topun yoğunlaştığı bölgede Galatasaray çok hızlı bir şekilde çoğaldı ve rakibine şok preslerle bunalttı. Müthiş bir top çalma iştahıyla oynadı Galatasaray. Set oyunundaki üretkenliğini ve oradaki kreatifliğinden bahsetmiyorum ben. Yani orası başka bir konu tabii ki ama benim daha çok dikkatimi çeken olay aslında oyuncuların birbirlerine çok yakın oynaması ve sık sık alan değiştirmesi ve aynı zamanda birebir eşleşmelerde, hatta bazen ikiye bir eşleşmelerde sorunsuz o tarafları halletmesiydi. Yani resmen Tottenham'a sahayı dar etti. Çünkü Tottenham'ın en iyi yaptığı şeylerden birisi aslında geriden uzun paslarla oyun kurmaktır.
Hı hı.
Çok iyi oyun kurar aslında. Hani az kadrosundan iki stoper olmasa da belli bir oyun pratiği olan oyunculardır onlar ve onlar da bunu devam ettirebilecek düzeyde oyunculardı aslında. Ancak Postecoglou'nun istediği gibi gitmedi işler. Çünkü orada Galatasaray'ın ciddi bir baskısı vardı ve bundan da sonuç aldı.
Yani öndeki pres aslında oyun kuran iki tane stoperi var Tottenham'ın da senin söylediğin gibi. Onlara önde baskı yaparak Galatasaray alanı daralttı diyorsun.
Alanı daralttı.
Bu herhalde OkanBuruk'un zafere giden yolda en önemli adımıydı diyebiliriz herhalde.
En önemli adımıydı bence. Yani diğer ikinci olan şey organize ataklar. Set oyunundaki varlığını da tabii ki inkar edemeyiz. Ama o karşı presteki gücü, o yıldırma politikası ciddi anlamda işe yaradı bence.
Evet.
Şimdi oyunun bölge alanlarına baktım haritalarda. Şöyle bir şey çıktı. Galatasaray tahmin ettiğimiz gibi Tottenham'ın yarı sahasında aslında savunduğu bölgede maçı oynamış gözüküyor. Ama en çok oynadığı bölge ceza sahası yayına gelmeden önce olan kısım. Oranın da eşleştiği oyuncu Mertens. Aslında izlerken de seninle biraz konuştuk. Hani Mertens biraz daha böyle enerjik, dinamik gelmedi bize ama iki tane asisti var.
Evet.
Ve oyunun en çok oynanan bölgesinde Mertens var. Mertens'le ilgili ne demek istersin? Yani bu organizasyonda sence yorumlar da okudum sosyal medyada, işte kullanıcılar dediler ki Mertens belki daha önce oyundan çıkabilirdi. Ama 70 küsur dakika oyunda kaldı ve iki tane asistle tamamladı maçı. Ne dersin Mertens'le ilgili?
Biraz daha ortadayım bu konuyla ilgili. Evet, daha erken çıkabilirdi ama ben oyundaki rolü için daha olumlu konuşuyorum. Ben de gördüm çünkü bayağı bir olumsuz <laughs> tavırda olanlar var ki hele iki asisti olan bir oyuncuya karşı veriliyor.
Hatta 9 anahtar pas da ekleyelim.
Evet, evet.
Rekor UEFA Avrupa Ligi'nde şu anda. Bir maçta
Rekor olduğunu bilmiyordum. Rekor olduğunu bilmiyordum ama 9 mu sayı net olarak?
9 tane anahtar pas.
Yani muhteşem bir sayı tabii ki ve bunu enerjisini biraz da tasarruflu kullanarak ulaşıyor. Barış Alper Yılmaz'a çok yakın oynadı. Kanatlara da deplase oldu. Hani bunu yaparken bir yandan da enerjisini tasarruflu kullanması da zaten takdire şayan. Bir de şu var tabii. Hani oyuncu hepimiz biliyoruz ki belli bir yaşın üzerinde ama bence rakip ceza sahasına kan pompalayan bir kalp gibiydi. Yani hani oyundan çıkarılsın diyoruz çünkü oyundan düştü, o da bir zafiyet yaşıyoruz diyoruz ama hani takımın da kalbini bir anda söküp atamazsın. Zaten hani oyundan çıktıktan sonra da sadece ona da bağlamıyorum elbette ama yani ilk 65 dakikayla 65'ten sonrası farklıydı. Yani aynı keyfi vermedi 65'ten sonrası ki bu da zaten beklenen bir şeydi. Bu sürdürülebilir bir oyun tarzı değil. Aralıksız yoğun baskı Galatasaray'ın 90 dakikaya yayabileceği bir oyun tarzı değil. Bunu çok daha önceden de konuşmuştuk zaten seninle. Mertensli ya da Mertenssiz, bunu Mertens'ten çok bağımsız bir şekilde söylüyorum bunu. Biraz daha oyundan erken çıkabilir miydi? Yani bilmiyorum. Mesela ikinci yarıya ben açıkçası Mertens'i değiştirerek başlamazdım. Postecoglou zaten iki değişiklikle başladı ki bence etkili değişikliklerde Kulusevski ve Bentancur girdi oyuna.
Özellikle ben Bentancur'un çok büyük etki ettiğini düşünüyorum. Çünkü orada Gabriel Sara ve Torreira'nın bayağı bir canavarlaştığını <laughs> görünce Postecoglou ve orta sahayı çoğaltmayı düşündü. Kim çıkmıştı yerine? Johnson çıktı diye hatırlıyorum ben.
Evet, Brennan Johnson.
Johnson yerine girdi. Tabii orada merkezdeki yoğunluk orada pas trafiğini de etkiledi. Tabii biraz daha yani ikinci yarı biraz daha orta sahada yoğunlaştı oyun diyeyim.
Evet, hatta son da oyundan çıktı. Senin de söylediğin Kulusevski oyuna girince dediğin gibi aslında orada bir merkezde bir kalabalık oluştu.
Kulusevski girdi.
Aslında o sırada Mertens çıksaydı Galatasaray daha önce bir riske girmiş olabilirdi. Çünkü demin de söylediğim gibi Galatasaray'ın pas haritasına baktığımda en verimli bölge orta, yani Mertens'in olduğu ofansif bölge gözüküyor ve şöyle bir istatistik daha var.
Evet.
Bunu da yorumlamanı isteyeceğim. Ceza sahası içerisinde Galatasaray Tottenham'a karşı 33 kez topla buluşmuş.
Çünkü dediğim gibi yani oraya kan pompalayan bir Mertens vardı. Ciddi anlamda orayı besledi. Sadece Mertens de değil, çok fazla ya, tam bir servisçi rolündeydi bu maçta. O ayrı bir durum ve dediğim gibi hani kanatlara deplase olması ve sürekli alan değiştirmesi oyuncuya seviye atlattı bu maç özelinde. Ama dediğim gibi diğer oyuncular da ya Gabriel Sara'nın da mesela çok etkili bir yüzdesi olduğuna inanıyorum ben orada. Sen de öyle bir işaret yaptın ki sanki onunla ilgili bir istatistik yakalamışsın gibi. Ama zaten görünen köyde kılavuz istemez bir yandan.
Yani Mertens'i rahatlatan oyuncu oldu yine Gabriel Sara.
Evet.
Geriden de aslında geçen seneye göre Mertens'i bu kadar yaşlanmışken aslında eforunu çok iyi kontrol etmek gerektiğini her zaman söylüyoruz bu tarz oyunculara. Gabriel Sara belki bu sezon Galatasaray böyle bir transfer yapmasa Mertens belki bu kadar iyi oynayamayacak.
Evet.
Geriden bütün o işleri sanki Gabriel Sara yapıyor. 15 ikili mücadeleye girmiş. Bununla beraber sana şunu sorayım. Gabriel Sara, Torreira, Mertens. Bu üçlü Galatasaray'da neyi temsil ediyor? Yani Mertens'in bu oyununda bu ikili Torreira ve Sara sence ne rolde?
Sen de ifade ettin az önce, oyuncuları rahatlatıyor. Biraz daha yani zaten hani bildiğimiz oyuncular. Torreira'nın zaten etkisini biliyoruz ama çok daha o oyunculara serbestlik de veriyor. Çünkü Mertens'in dediğim gibi biraz daha o pozisyon bilgisi oyuncuları daha serbest rolde olmasına da izin veriyor. Bu maçta da gördük zaten. Yani orada, sahada o dominasyonu kurmasının sebeplerinden birisi de en azından ilk yarıda ve ikinci yarının da bir bölümünde ondan kaynaklanıyordu. O yüzden hani bir yandan da hani Mertens'ten vazgeçilememesinin sebeplerinden birisi de bu zaten. <laughs> Yani biliyorsun.
Evet. Çok güzel açıkladın. Şimdi şöyle devam edelim istersen. Bir diğer tartışılan konu vardı. Icardi. Icardi'nin sahada kalma süresi. Çünkü bir sakatlık yaşadı biliyorsun ve böyle durumlarda maalesef Teknik direktörlere şu şekilde yüklenilebiliyor. Yani daha önce oyundan çıksaydı belki bu kadar böyle bir sakatlık pozisyonuna yakalanmayacaktı gibi yorumlar yapılıyor. Sen bu olayla ilgili ne düşünürsün? Osimhen, Icardi ikilisini nasıl buldun? Osimhen çünkü harikalar yaratıyor.
Osimhen derine kadar gelip de oradan da mesela top aldı. Dediğim gibi bu maçta çok kompakt bir oyun tarzını gördük oyuncular arasında. Bayağı bir geçişken bir tarzı vardı, bir oyun planı vardı sahada. O yüzden hani Osimhen de buna eklenen oyunculardan bir tanesiydi. Yunus Akgün de mesela hani çok fazla yine merkezde ya da iç koridora çok fazla geldi. İç koridoru yine iyi kullandı. Zaten golü de şahiraneydi. Ama geleyim senin soruna. Icardi mevzusu. Valla evet, OkanBuruk'u eleştirecekse ben de eğer bu konuda eleştiririm ama biraz da tahmin edilemez bir şeydi de aynı zamanda. Sakatlığı durumu tam olarak şu an bizim şu an yayını çektiğimiz saatte belli olmadığı en son ben haberlere.
Durumunun ciddi olduğu söyleniyor. Sadece bunu biliyoruz.
Evet. Evet, yarın sabah kalktığımızda belki bir netlik kazanır bu konuyla ilgili de. Yani evet, OkanBuruk'u eleştirecek olursam şu maç böyle yani hani 3 gol atılmış Tottenham'a karşı bu kadar üstün bir oyunun ortaya koyulduğu bir maçta çok da fazla OkanBuruk'u eleştirmek de istemiyorum.
Aynı fikirdeyim ya.
<laughs> Ama evet, Icardi ile ilgili de böyle bir durum söz konusu bir yandan.
Yani
Daha erken gelebilirdi ki bence sahanın da görece vasat diyeyim, kötü demek istemiyorum çünkü Icardi'de vasat oyuncularından birisiydi bence. Oyuncularından demeyeyim, çoğu kullanmayayım çünkü bence çok böyle performansın altında olan bir oyuncu yoktu. Bilakis yani performansını kat ve kat üstünde olan oyuncu vardı. Yani 5. dakikada Yunus Akgün'den o golü kim bekleyebilirdi?
hazır bunları söylerken senden bir kare as istesem, maçta en damga vuran 3 oyuncu diyelim. Kimleri öne çıkarırsın bu mücadelede?
Yani şimdi iki asisti yiyemeyiz. Mertens'i yazıyorum. Ben Yunus Akgün'ü de yazıyorum.
Osimhen gelir mi orada?
Osimhen'i yazacaktım da önce bir kararsız kaldığım yerden devam edeyim <laughs> dedim.
Aha.
DavinsonSanchez bence çok güzel bir ikinci yarı çıkardı. Onun kritik müdahaleleri vardı çünkü artık olay tamamen bitmişti.
Zor bir şey istediğimin farkındayım bu arada. Çok iyi oynayan oyuncu sayısı fazla olunca
Evet. Ya ben Davinson Sanchez'i yazacağım yine ya. Ne olur, yani kim ne derse desin hani neden almadın Torreira'yı falan diyenler çıkarsa.
Davinson Sanchez diyorsun. Bununla ilgili Davinson'a gelmişken Galatasaray yine bugün üçlü savunmayla çıktı ve üçlü savunmayla aslında Tottenham'ı yenmesi daha farklı bir cesaret örneği bence.
Hı. Tabii.
Çok kolay görebileceğimiz bir şey değil. Biraz zorunluluktan aslında bir yandan Jakobs'un sakatlığından dolayı, bir yandan da belki Tottenham'ın da zaafları değerlendirilebilir.
Jakobs'un sakatlığı vardı.
Bununla ilgili ne düşünüyorsun? Galatasaray bu üçlü formasyonundan istediğini alıyor gibi ama bazen de direnci çabuk düşüyor, maçı kapatamıyor. İkisini birleştirdiğinde ortaya ne çıkıyor?
Ya aslında işin özü <laughs> ve doğrusu sistemden ve dizilişlerden de öte oyunculara verilen roller daha değerli. Yani 1-0 daha önde Galatasaray. Galatasaray üzerinde söyleyebilirim bunu, her takım için değil de. Şimdi Yunus Akgün ve Barış Alper Yılmaz'ı biz kanat beklerde görüyoruz. Barış Alper Yılmaz'ı bek olarak da kullanabilirdi hoca. Hatta zaten ilk dizilişleri görmediğimizde bu kadro önümüze sunulduğunda acaba hani dörtlü savunma mı Barış Alper Yılmaz bek mi, kanat bek mi, üçlü savunma mı gibi soru işaretleri de doğurmuştu. Şimdi burada aslında önemli olan mevzu kanat bek olarak Barış Alper Yılmaz'dan tam olarak neler beklendiği. Ama bir kanat beklendi tabii ki beklentiler 3 aşağı 5 yukarı tahmin ettiğimiz ölçüde olur.
Hatta bunun da paralel hemen bakmışken devam edersin yine. Bir sana destek olsun diye söylüyorum.
Hı hı.
Isı haritalarına baktım. Barış Alper Yılmaz ileride konumlanmış. Çok az geri döndüğü gözüküyor.
Evet.
Biliyorsun sağ taraftaydı. Yunus Akgün sol tarafta. Isı haritasına baktığımda neredeyse bir bek oyuncusu gördüm. Sence OkanBuruk hani devam ederek bunun da cevabını verirsen hani o tarafta neden böyle bir oluşum? Yani Yunus'a bu görevi yüklerken Barış'a neden yüklemiyor sence?
Topun olduğu yer bizim için pozisyon.
Hı hı.
Topun olduğu yerde yoğunlaşıldı bütün bölgeler. Ya bu dediğim gibi oyunculara verilen görevlerle alakalı tamamen saf bir sistem veya dizilişle yola devam edilemez, bu şekilde de olmaz. Ama üçlü savunma şu an pratikte işe yarıyor gibi görünüyor. En azından yani Galatasaray'a skoru aldırıyor, oyunu domine etmesini de sağlıyor. Güzel bir oyun da seyrettiriyor. Yani tek eksisi, bu da üçlü savunmayla alakalı olan bir şey değil. Dediğim gibi hani maçın son 20 dakikası bir acaba uyandırıyor artık. Hani orada istatistikler biraz daha yer değiştiriyor. Momentum rakip takıma dönüyor. Tottenham'da da aynı şey oldu. Bu tabii ki Postecoglou'nun değişiklikleriyle de alakalıydı. Momentum Tottenham'a döndü yani maçın bir son 15-20 dakikası.
Evet, bazen de bazı performanslar işte bazı oyuncuları ön plana çıkarıyor. Benim aslında demin söylediğim şeye bağlantılı bir şey söyleyeyim. Mesela Barış Alper'in arkasında üçlü savunmada DavinsonSancez var. Diğer tarafta Yunus'un arkasında Abdülkerim Bardakçı var. Yani orada bence belki de Davinson Sanchez'e öyle bir güven veriyor ki Barış'ı biz hücumda daha çok kullanalım.
Hı hı.
Sağ tarafta Yunus'u biz hani geri döndürelim. Abdülkerim de formsuz diye de düşünülebilir.
Hı hı.
Ama burada senin de söylediğin gibi en önemli başlık bence OkanBuruk'un aslında sabit bir dizilişe takılı kalmayıp maç içerisinde bol bol oyuncuların yerini değiştirip ana göre reaksiyon vermesi.
Evet.
OkanBuruk bu konuda böyle bir yeteneğe sahipken ki biz Avrupalı hocaları çok övüyoruz bu şekilde. Aslında bizim yerli bir değerimiz bunu yapıyor maç içerisinde Galatasaray'ın durumu ortada.
Evet.
OkanBuruk'un geleceği hakkında neler söylemek istersin? Galatasaray'da şampiyonluklar, Avrupa zaferleri gelmeye başladı.
Hı hı.
Hocaya ayrı bir seviyeye herhalde yükseldi.
Ulaştı. Evet ama Galatasaray'da ulaştı. Birlikte ulaştılar. Galatasaray'la devam etmesini dilerim. Bu hem dileğim <laughs> hem de tabii ki yani ülkemizde yani neden dışarıya gönderelim ve sonra da neden ligimizin kalitesi yerlerde diye şikayet edelim ki? Bu tarz hocalar zaten hani ligimizin kalitesini daha üst seviyelere çıkartacak hocalarken, evet bir yandan da şu da doğru. Yurt dışına, Avrupa'ya çok fazla hoca da göndermiyoruz. Yani orada bir futbolcu pazarı var, yıllardır var ama bir teknik direktör pazarı oluşmadı. Tabii ki bunun da eksikliğini hissediyorum ama ben mesela futbolcu konusunda da böyleyim. Ben ligimizde parlamasını, ligimizin değerinin yükseltilmesi gerektiğini, belki de bu birazcık Don Kişotluk ve çok da hayalperestlik. Ama yani bunu tersine çevirip bir yandan da yakınmak bana çok mantıklı gelmiyor.
Hı hı. Evet, gerçekten güzel açıkladın. Şunu sorayım, son sorumuz olsun bu da. Sonra yine senin ekleyeceğin şeyler olursa tabii ki duymak isteriz. Şöyle bir inanış var. Tabii biraz daha rakip takım taraftarları bunu söylüyor. Ben de ileteyim.
<laughs>
Tottenham'ın rotasyonlu bir kadrosu var dendi ve 5-6 oyuncusu her zaman, evet, yani her zaman konuşulan konu aslında bu.
Elçiye zeval olmaz gibi girdim yalnız konuya.
Hani böyle zaferlerden sonra hep bir şekilde konuşuluyor. Sence bu rotasyon meselesi Tottenham'ın Premier Lig'de de takip ettiğini biliyorum. Premier Lig'i ilgiyle takip eden bir isimsin.
Evet.
Belki de en sevdiğin lig senin. Öyle biliyorum.
<laughs> Evet.
Özel olarak Tottenham bu konu etkilemiş olabilir mi Tottenham'ı, yoksa Galatasaray'ın daha üstün performansı mı burada bağlayıcı oldu?
Ya, Tottenham en sonuncu maçta Aston Villa'ya karşı 4-1'lik bir galibiyet aldı. Yani Aston Villa'da öyle bir alt sıra takımı değil biliyorsun ki. Onun haricinde de ligde fena gitmeyen bir yapıları var. Özellikle de hani aslında geçen sezondan itibaren yükselttikleri bir grafik vardı. Hatta yani ligin başlarında, geçen sezon ligin başlarında bayağı şampiyonluğa, yani hani ilk sıralardaydı. Şampiyonluğa oynuyor falan derdik her ne kadar ligin başında da olsa bile. Hani o yüzden ben bir Tottenham'ın tam bir hoca takımı artı hocanın yerleştirdiği bir sistem takımı olduğuna inanıyorum. O yüzden çok fazla bu oyuncuların büyük etki yarattığına, yani değişen oyuncuların çok büyük kayıplar getirdiğine inanmıyorum daha doğrusu. Hani cümleyi bu şekilde kurmak daha iyi olur. Büyük eksikliğin aslında geçen sezon mesela Harry Kane olduğunu söylüyordum ben. Golcüsüz oynuyorlardı çünkü. İleri uçta bir isim arıyorsun. Hani Tottenham'ın hani oyuncuları da yerine girecek rotasyon oyuncuları da çok düşük seviyede olan oyuncular değil aslında. Ama Beklediğimden daha fazla bir rotasyonla çıktı Galatasaray'ın karşısına. Bunu da inkar etmeyelim çünkü biliyorsun yani Premier Lig'in seviyesini, oradaki mücadeleyi. Yani onunla baş edebilmek için hazırda da zaten Avrupa'da iyi gidiyorlar. Birazcık daha rotasyonda rahatız, daha geniş davranalım ve vidaları biraz daha gevşetelim şeklinde bir düşüncesi olmuş olabilir Postecoglou'nun ama ben bunun bu derece çok büyük etki ettiğini, kalitesinden çok büyük tavizler verdiğini düşünmüyorum. Yani Tottenham A klasta da atıyorum Romero ile oynarken, Romero da sakat olduğu için oynayamadı bu arada. Romero sakatlığı gerekçesiyle oynamadı. Van de Beek sakatlığı gerekçesiyle oynayamadı. Onların yerine oynayan Draguşin'in kaliteyi B'ye çektiğine inanmıyorum ben yani.
Güzel özetledin. Aynı fikirdeyim. Ya zaten biraz önce AZ Alkmaar Fenerbahçe maçı oynandı ve AZ Alkmaar'ın da eksikleri vardı ama pek bir şey fark etmedi. Takım oyunu futbol. Bunu unutmamak gerektiğini düşünüyorum. Benim soracaklarım bu kadardı. Senin eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Yani o söylediğin şey birazcık içime oturdu. Hani yedek kadrosuyla çıktı tarzı yorumlar gerçekten çok üzücü. Ne olursa olsun istatistikler ortada bir kere. Özellikle de ilk yarının istatistikleri göz kamaştırıyor. Böyle bir zaferle gurur duymaktan başka yapacağımız bir şeyin olmaması gerekiyor. Oyunun büyük bir bölümünü domine etmiş bir Galatasaray var. Toplam 17-18 şut attı. %57 civarı işte topa sahip olma oyunuydu. Bazen de böyle tabii ki istatistikler aklımdan çıkmış olabilir ama bu civardaydı her şey. Yani diyelim ki daha düşük kalitede bir yedek kadroya karşı yine bu oyunu yine takdir edilesi. Ama ben öyle olduğunu da düşünüyorum.
Ben tebrik ediyorum Galatasaray'ı.
<laughs>
Avrupa'da umarım böyle devam eder. Benim ekleyeceklerim, söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için seyircilerimize de teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olabileceğinizi ve eğer videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basabileceğinizi hatırlatıyorum. Hoşçakalın.